Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün 7. sınıfın 4. ünitesinin son kısmında yani karışımları işleyeceğiz. Karışımlar konusunun içerisinde karışımların ayrıştırılması konusu da var. Burada kullandığım tüm notlara Instagram hesabım olan Dilan Hoca Fen Bilimi hesabından ulaşabilirsiniz. Vakit kaybetmeden konu anlatım kısmına geçelim o zaman. Karışımlar en az iki maddenin bir araya gelmesiyle oluşur. Ancak karışımlar saf madde değildir. Çünkü bundan önceki konuda bileşikleri işlemiştik ve bileşikler saf maddelerdi. Bileşiklerle karıştırılmaması için tekrar söylüyorum, saf madde değillerdir. Saf madde olmadıkları için bir sembolü ve formülü de yok. Yani bir sembol ve formülü göstermiyoruz. Karışımı oluşturan maddeler arasında belli bir oran da yok. Mesela bir bileşik üzerinden örnek verecek olursak bir su tane maddesine baktığımız zaman iki tane hidrojen bir tane oksijenden oluşuyor. Yani suyun oluşması için her halükarda iki tane hidrojen bir tane oksijen olması gerekiyor. Ancak karışımlarda öyle bir oran yok. Mesela salata yapmışız burada gördüğünüz gibi. Bu bir karışımdır. Eğer domatesi çok seviyorsanız daha fazla koyabilirsiniz. Bunun bir oranı yoktur. Karışımı oluşturan maddeler kendi özelliklerini kaybetmez. Yine su üzerinden gidecek olursak bileşikle kıyaslayacağız çünkü. Biliyorsunuz yanıcı ve yakıcı madde olan hidrojen ve oksijen ne oluşturuyordu? H2O yani suyu oluşturuyordu. Su da söndürücü bir madde. Her ikisi de kendi özelliklerini kaybetmişlerdi ama karışımlarda böyle bir şey söz konusu değil. Kendi özelliklerini kaybetmiyorlar. Eğer salataya domates koyduysak domates yediğimiz ana kadar domates olarak devam ediyor karışımın içerisinde. Karışımları fiziksel yöntemlerle ayrıştırabiliyoruz ki bu konunun içerisinde bu da var. Dersin sonunda bunu da anlatacağız. Homojen karışımlar ve heterojen karışımlar olarak iki grupta inceleyeceğiz. Neymiş bu karışımlar? Bir de bunlara detaylı bakalım. Heterojen karışımlardan başlayalım. Karışımı oluşturan maddelerin her yerde eşit oranda olmadığını görüyoruz. Yani karışımı oluşturan iki tane maddemiz var. Ancak bunlar her yerde eşit miktarda bulunmayacak. Zaten hetero farklı demek. Yani farklı oranda bulunuyor her yerde gibi de düşünebiliriz. Dışarıdan bakıldığında da tek madde gibi görünmez heterojen karışımlar. Mesela zeytinyağı ve su karışımını incelediğimiz zaman gördüğünüz gibi zeytinyağı üstte, su altta duruyor. Zeytinyağının her yerde eşit olarak dağılmadığını görebiliyoruz. Ya da burada bir kahve örneğimiz var. Bunlar da heterojen karışıma örnek olarak gösterilebilir. Bir de homojen karışımlara bakalım. Homojen kelimesindeki homo aynı demek. Yani her yerde eşit oranda bulunuyor bu karışım. Biz homojen karışımlara bundan sonra çözelti diyeceğiz. Yani konunun bu kısmından sonrasında çözelti diyeceğiz ve çözelti olarak bakacağız. Çözeltiler bir çözücü ve bir çözünenin birleşmesiyle oluşuyor. Mesela şerbet bir çözelti ise bunun çözücüsü su, çözüneni ise şekerdir. Sadece sıvı ve katı olmak zorunda değil. Mesela Katı ve sıvıya tuzlu su örneği de verebiliriz. Şekerli su örneği verdiğimiz gibi ama katı katı çözeltiler de vardır. Bunlara da madeni paralar örnek verilebilir. Alaşım diyoruz. Sıvı sıvı çözeltiler de vardır. Alkol ve suyun birleşmesiyle kolonyanın oluşması gibi. Sıvı ve gaz çözeltilere gazoz örnek verilebilir. Ve gaz ve gaz çözeltilere hava örnek verilebilir. Unutmayın ki bunlara bakıldığı zaman her yerde eşit miktarda aynı karışımdan buluyoruz. Çünkü bunların her biri, bu çözeltiler zaten homojen karışımdır. Şimdi çözeltiden bahsetmiştik ya. Burada gördüğünüz gibi bir çözücü ve bir çözünen var. Ve bunun çözünenin çözücünün içinde çözelti olabilmesi için çözünmesi gerekiyor. O kadar çok şeyle ilgili kelime kurdum ki. Yani çözünmeden bahsedeceğiz şimdi. Çözünmenin de hızına etki eden faktörlerimiz var. Bunlarda böyle baktığımız zaman yüzeysel olarak sıcaklık, karıştırma ve tanecik boyutu diye 3 tane madde çözünmemizin hızını etkiliyormuş. Detaylı inceleyecek olursak, şimdi örnekler üzerinden gidelim. Sıcaklık arttıkça çözünme hızı artar diye bir maddemiz var. Hemen 2 bardak çayımız var. Bunların her şeyini sabit tutup sıcaklıklarını farklı yaparsam üzerindeki etkiyi görürüm. Mesela doğaçlama yapalım. 20 santigrat derece, 30 santigrat derece olsun. Bunlara birer tane kaşık da ekleyelim. Şöyle. Çok olmadı ama. Ve her ikisine de 10 gram şeker ekleyelim. Bakın gördüğünüz gibi aynı bardaklarda her ikisine 10 gram şeker atıyorum. Her ikisinde de kaşık var, karıştıracağım. Birinin sıcaklığı 20 santigrat derece, birininki 30 santigrat derece. Sıcaklık arttıkça çözünme hızı artar diyor. Yani bu 10 saniyede çözünürken bu 15 saniyede çözünecektir. Yine saniyeleri de sadece büyüklük ve küçüklüklerini göz önünde bulundurarak yapıyorum. Daha sıcak olan daha çabuk çözündü, daha soğuk olan daha geç çözündü diyebiliriz. Sıcaklığın böyle bir etkisi var. Peki karıştırmanın nasıl bir etkisi var? Bir de buna bakalım. Karıştırma işlemi çözünme hızını arttırır. 10 gram şekerim var. Her ikisi de 30 santigrat derece olan çaylarım var. Birinde kaşık var, birinde kaşık yok. Kaşık ile olanda çözünme hızı daha fazla olacaktır. Çünkü karıştırma işlemi çözünme hızını arttırır. Bu o zaman 10 saniyede çözünürken bu 15 saniyede çözünür diyelim. Bu örnekte de. Tanecik boyutuna bakacak olursak, tanecik boyutu küçüldükçe çözünme hızı artar diyor. Burada 10 gram şekerimiz var. Burada da şöyle gösterelim, kaşığın içerisinde 10 gram toz şekerimiz var. Ne yaptım? Şekerin tanecik boyutunu küçülttüm değil mi? Her ikisinde de bir kaşığım olsun bu arada.
Her ikisi de 30 santigrat derece olsun çaylarımın ki ben tanecik boyutunun etkisini görebileyim. Şekerlerimi atıp karıştırdığım zaman bu çaydaki şekerin tanecik boyutu küçük olduğu için çözünme hızı daha fazla olacak ve 10 saniyede çözünecek. Bu da ise 15 saniye diyelim. Böylelikle çözünme hızına etki eden faktörleri de örnekler üzerinden incelemiş olduk. O zaman bir sonraki sayfamıza geçelim. Yani karışımların ayrıştırılmasına. Karışımların ayrıştırmasından mesela tuzlu su ve şekerli suyu birbirinden ayırmak için nasıl bir yöntem kullanırız? Ondan başlayalım. Buharlaştırma yöntemi kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi tuzlu su birbirine karışmış, çözülmüş vaziyette. Biz bunu ısıttığımız zaman su ne olacak? Kaynadıktan sonra su buharı olacak ve altta ne kalacak? Sadece tuz kalacak. Böylelikle tuzu sudan ayırmış oluyorum. Aynı işlemi şekerli su üzerinden de yürütebilirim. Damıtma işlemi. Damıtma işleminde petrolden mazot eldesi için ya da alkolle su birbirine karışmış. Bunları birbirinden ayırmamız gerekiyorsa bu işlemi kullanabiliriz. Bu işlemi kullanmam için tek bir noktam var. Bu sıvıların kaynama noktalarının birbirinden farklı olması gerekiyor. Mesela alkolün kaynama noktası 78 santigrat derece, suyunki 100 santigrat derece. Bu bizim ne işimize yarıyor? Burada gördüğünüz gibi bir ısıtma işlemimiz var. Bu ısıtma işleminde suyu 78 santigrat dereceye gelene kadar kaynatırım. Su 78 santigrat dereceye geldiğinde kim kaynayacak? Alkol. Alkol kaynamaya başlar. Bak suda bir kaynama söz konusu değil çünkü suyun kaynama derecesinin 100 olması gerekiyor. Hala 100 değil, 78'lerde. 78'de burada alkol kaynadı. Kaynadıktan sonra buharlaştı ve buraya geldi. Buradan ilerliyor. Tam burada bir soğutma işlemi uyguluyoruz ki o gazdan tekrar sıvı hale geçirebilelim diye bir soğutma işlemi uyguluyoruz ve burada sıvı şekilde alkolün eldesini elde ediyoruz. Burada alkol kalmış oluyor. Burada su kalmış oluyor. Alkolle suyu damıtma sayesinde birbirinden ayırmış oluyoruz. Yoğunluk farkı ile birbirinden ayırmaya baktığımız zaman biliyorsunuz sıvıların yoğunlukları birbirinden farklı olduğu zaman birbirlerine karışmak yerine yoğunluğu az olan daha üstte duruyor. Zeytinyağı ve su örneğiyle yine ilerleyelim. Burada bir kabımız var. Yoğunluk kabı diyelim buna mesela. Burada bir ağzının kapatılıp sıvının aşağı akmamasını sağlayacak bir sistem var. Bunu çevirdiğiniz zaman açılıyor, geri çevirdiğiniz zaman kapanıyor. Yani bir musluk görevi görüyor diyebiliriz. Gördüğünüz gibi suyla zeytinyağı sanki arada bir çizgi varmış gibi birbirinden ayrılmış. İşte burada yapacağımız nokta bu musluğu açıp suyu akıtıp tekrar musluğu tam zamanında tabii kapatmak. Burada da gördüğünüz gibi su ve zeytinyağını birbirinden yoğunluk farkı sayesinde ayırmış olduk. Yüzdürme işlemine geleceğimiz zaman Kum ve talaş, ıspanak ve toprak. Yoğunlukları birbirinden farklı olduğu için bir suyun içine attığımız zaman bunlardan bir tanesi yüzerken diğeri çökecek. Mesela kumla talaşı suyun içine attığımız zaman talaşın yoğunluğu az olduğu için suyun üzerinde yüzecek. Kum da dibe çökecektir. Yine ıspanak yüzerken toprak çökecektir yüzdürme sistemi ile. Mıknatıs ile ayırmayı incelediğimiz zaman biliyorsunuz demir, nikel, kobalt gibi malzemeleri mıknatıs çekiyor. Eğer demir tozuyla kum dolu birbirine karışmış bir kasemiz var ve biz bunları birbirinden ayırmak istiyoruz. Bir mıknatıs yardımıyla tüm demir tozunu çekeriz ve geriye sadece kum kalır. Süzme işlemi yine mutfakta sık gördüğümüz bir işlem. Makarna yaptığımız zaman makarnayı haşladık ve onu suyundan ayırmak istiyoruz. İşte orada devreye süzgeç giriyor. Bu süzme işlemiyle suyu akıtıp makarnayı elde edebiliyoruz. Birbirinden ayırabiliyoruz ve son olarak da elemeden bahsetmek istiyorum. Eleme ile süzmeyi birbirinden karıştırmayın. Süzmede biri sıvı biri katı olmak zorunda ama elemede her ikisinde katı olması gerekiyor. Ve elek dediğimiz bir alet kullanıyoruz. Burada iki tane katı maddemiz var ama birinin boyutları birbirinden farklı. Yani bir çakıl taşı ile kumdan bahsediyoruz mesela. Şimdi bunu elekten geçirdiğim zaman çakıl taşları üstte kalırken kumların hepsi aşağı inecek ve böylelikle çakıl taşı ile kumu birbirinden ayırmış olacağız. Sonlara doğru biraz hızlandığımı fark ettim. Ama konumuzun sonuna gelmiş bulunduk. Buraya kadar izlediyseniz yorumlarda ben buraya kadar izledim hocam, ben çok iyi anladım, ben bunun da videosunu istiyorum gibisinden yorumlarda bulunabilirsiniz. Yorumlarınıza geri dönüyorum. Burada kullandığım tüm notlara da Instagram hesabım üzerinden ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Kolaylıklar ve başarılar dilerim.